Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar şarkıyla ilgili haberler aldım. Bayağı bugün araştırdım arkadaşlar. Ee, Arkadaşlar sanırım Blackpink yeni bir şarkı çıkaracak grup olarak. Arkadaşlar ama bunun gerçek olup olmadığını hiçbir şekilde bilmiyorum. Bir tane kanalda görmüştüm. Bir tane yeni şarkı çıkaracakları hakkında bir teaser yapıyordu. Büyük ihtimalle bu gerçek ama arkadaşlar tarihini hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu, bu konudan başka konuya geçiyoruz. Arkadaşlar Jennie'nin ve Lisa'nın yakın bir zaman içerisinde solo çıkaracağı söyleniyor. Bu doğru olabilir arkadaşlar. Ama Lisa'nın solosu gerçekten fena olacak. Ve Lisa'nın solosunu Y G en düşük işte kazançla vereceğini söylemiş ama bence arkadaşlar çünkü diğerlerine, diğer sololara fazla para yatırmışlar arkadaşlar. Bunun hakkında pek bilgim yok ama yine de arkadaşlar Lisa ve Jennie de yeni solo çıkartacak. Videomuz bitti. Görüşürüz.